Başkan, değerli genel kurul, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tam demokrasi olmadan Sayın Başkan, tam bağımsızlık olmaz. Eşitlik, adalet ve özgürlük olmadan tam bağımsızlık olmaz. Uluslararası ilişkilerinize çeki düzen vermeden tam bağımsızlık olmaz. Arkadan Putin'le, Zelenski'yle, efendim Biden'la dolap çevirerek tam bağımsızlık olmaz ve Türkiye'de her an her dakika mazlumlara, masumlara hakaret ederek, nefret suçu işleyerek tam bağımsızlık olmaz. İşte örneği bakın, yer Bursa ve Bursa'da bir lise. Bursa Osman Gazi ilçesi Hürriyet Anadolu Lisesi zorunlu din dersi öğretmeni bakın ne diyor? Diyor ki ben Alevilerin gittikleri yolun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çoğu Alevi, çok özür diliyorum bütün Türkiye'den, değerli parlamento üyelerinden, Alevi toplumundan, Hürriyet Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencilerinden özür diliyorum, söylemek zorundayım. Diyor ki çoğu Alevi ailede çocuğun kimden olduğu belli değildir. Alevilerin Hazreti Ali'yi Hazreti Peygamber'in yerine koyduklarını, çoğu Alevinin ahlaki açıdan bozuk olduğunu ve erkek öğrencilerle kız öğrencilerin okul bahçesinde konuşmasının zina olduğunu söylüyor. Din dersi öğretmeni geçen cuma günü söylüyor bakın. Bugün Bursa Barosu Başkanı sevgili Metin, Avukat Metin Öztosun'la, Avukat Aslı Eke'yle ve savcılığa başvuru yapan Avukat İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Kemal Özgün Yetkin'le görüştüm. Şimdi buradan çağrı yapıyorum. Bütün Alevi kurumlarına, Bursa'daki Alevi kurumlarına çağrı yapıyorum. Gidin okulun önüne, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önüne, valiliğin önüne, valiyi, Milli Eğitim Müdürünü ve bu öğretmen istifaya çağırın. Böyle ırkçı, böyle nefret suçu işleyen, böyle Yezid soylu, böyle IŞİD soylu, böyle halkı birbirine kışkırtan öğretmen ve eğitimci olamaz. Bütün deliller burada. Hiçbir saptırma yok, her şey mevcut. Bu da yetmiyor. Milli Eğitim Bakanı'nı göreve davet ediyorum. Bursa Valisini, Bursa Milli Eğitim Müdürünü ve Bursa'daki eğitim sendikaları, sevgili Bursa Eğitim Sen yöneticileri, Bursa'daki öğretmen sendikaları, lütfen burada demokratik tavrınızı koyunuz. Eğitimdeki bu ırkçılığı, eğitimdeki bu nefret suçunu Ortaya koyup gerekli demokratik tavrı koymak lazım. Bu kaçıncı hakarettir? Bire Yezid soylular, bire şecere-i melunlar, bu kaçıncı hakarettir? Bu kaçıncı nefret suçudur? Bu kaçıncı Alevi toplumunu aşağılamaktır? Bununla nereye varmak istiyorsunuz? Türkmen Aleviler, Türk Aleviler, Kürt Aleviler, Roman Aleviler, Arap Aleviler, hepinizi hem bu ırkçı faşist saldırıya karşı göreve çağırıyorum, hem de Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında laikliğe, demokrasiye, eşitliğe, adalete sahip çıkmaya çağırıyorum. Parlamentomuzda bulunan Bursa vekilleri, derhal bu konuyla ilgileniniz. Derhal bu konuyla ilgili olarak Milli Eğitim Müdürlüğü'nü arayınız. Bakın bize gelen bilgi, öğretmen hakkında soruşturma açıldı. Yetmez bu. Öğretmen alınıp başka okula veriyor, o da yetmez. Bu öğretmen değildir. Derhal görevden alınması ve yasaya göre hakkında işlem yapılması gerekiyor. Burada bir nefret suçu var. Aleviler sizin stres topunuz değil. Aleviler Türkiye'de eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, halkların eşitliğinin, Türkler ve Kürtler, Araplar ve Romanlar, Ermeniler ve Çerkezlerin eşit birlikte yaşamasının güvencesidir. Ne inancımızı, ne tarihimizi, ne de yol ve erkanımızı kimseye çiğnetmeyiz. Lütfen tekrar söylüyorum. Bursa'da olan bu rezaletle ilgili bir an önce demokratik hukuki tavır ortaya konsun. Bu konmadığı takdirde biz bütün alanlarda demokratik hakkımızı kullanarak her türlü yönüyle teşhir etmeye devam edeceğiz. Bir kere daha Bursa'daki bütün demokratik kurumları göreve çağırıyorum. Bu ırkçı